Hem yakışıklı, doğrusu çok mert bir delikanlı.
Ünlü oyuncunun Çanakkale şehrinin Şirinköy'ü Kemallı'dan arazi baktığına dair çıkan haberler ortalığı karıştırdı.
Yavrum kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı.
Yakışıklı oyuncuya komşu olmak isteyenler, izinden gitmeyi kafasına koyanlar bu haberin peşine düşünce köye ilgi arttı, emlak piyasası karıştı.
Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim.
Krizi fırsata çeviren köy sakinleri Kıvanç da buraya geliyor dedi. Ünlü yakışıklıyla komşu olma vaadiyle arsaların, evlerin fiyatları bir anda ikiye katlandı.
Vay başıma gelenler, vay bilir çekenler, vay.
Bölgedeki emlakçıların telefonları susmaz oldu. Her gün neredeyse 50'nin üzerinde arama geldi. Kendi halinde bir köy olan bölgenin sosyal medyada bile reklamları çıkmaya başladı. O köy reklamının yüzü ise tabii ki Kıvanç Tatlıtuğ'dan başkası değildi.
O sen olsan.